Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki bugün 1 Nisan, yani şaka günü. Ve bugün kuzenim Emrullah'a YouTube kanalım çalındı şakası yapacağım. Gerçekten çok büyük bir tepki vereceğini düşünüyorum. Ama tabii yani Emrullah ve Abdülkadir aslında yani kardeş oldukları için telefonu Abdülkadir de açabilir, Emrullah da açabilir. Ama ondan önce bu video tam 15 beğeni bekliyorum. Bu video 15 beğeni gelirse bunun gibi şaka videoları gelmeye devam edecek. Artık şaka videolarına başlamak istiyorum. O yüzden bu video 15 beğeni atın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdi kanalıma abone olup like attıysanız şakaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle kanalımızın profilini değiştireceğiz. Ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Hah, buldum. Kanalımızın profili bu bidon olsun. Zaten bunların hepsini değiştireceğiz arkadaşlar. Evet, profil fotoğrafımız artık böyle. Ama tabii de artık profil fotoğrafımız böyle. Ama tabii ki de tekrardan eski profili tekrardan koyacağım. Şimdi de çektiğim bütün videoları gizleyeceğim. Gizle. Şimdi çektiğim bütün videoları gizleyeceğim ki kanalımın çalındığını gerçekten anlasın. Ama tabii de tekrardan eski haline getireceğim yani. Videoların hepsini tekrardan gizliden çekeceğim. Hemen hepsi, ilk öncelikle hepsini gizliye çekelim bir. Gizli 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 gizli. Hemen hepsini hemen gizliye çekelim. Ki kanalımızın çalındığını sansın. Çünkü kanaldan normalde çalınınca böyle yani kanalı çalan kişiler sürekli videoları gizliyor. Yani gizliye çekiyor. Sonra da bir canlı yayın açıyor ama canlı yayını tabii de açmayacağım. Evet, hepsini gizliye çekelim. Arkadaşlar hepsini gizliye çekip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, arıyorum.
Bence kesin çok büyük bir tepki verecek. Alo.
Alo.
Abdülkadir, sana kötü bir haberim var.
Ne oldu? Kapandı değil mi?
Ne kapandı?
Kanal.
YouTube kanalım çalındı yani çalındı, nereden biliyorsun?
Efendim?
Emrullah YouTube kanalım yani çalındı.
Seninki Yasin Kral.
Evet.
Çalınmış. Nasıl yapacaksın?
Bilmiyorum ki. YouTube kanalım çalındı. Ne yapacağım ben?
Şimdi çalındı derken abi bilmiyorum.
Evet.
Evet, o böyle yönetiyor. Ama
Bütün videolarımı gizliye çektiler.
işte ne?
Bütün videolarımı gizliye çektiler.
Şey
Tam da bir şey yapamıyorum ki. YouTube kanalımı kimin çaldığını bile bilmiyorum.
Oha! O zaman şey yapman lazım ya. Alt kiradan bilmiyorum ama yani şimdi ya seni nereden buldular? Ben ona şaşırdım. Sen Arda Papatyan diye birini araştır. Onun bir yorumuna sor. Bir iki güne cevaplar. Ben kanala bile giremiyorum. Al.
Emrullah, ne yapmam gerekiyor?
Başka kanalların yok mu?
Başka kanalım yani var da onlar bir iki abonecik bir şey.
Var mı? Bir şey olmaz, onlardan sadece araştırıyor. Bir kralı. İşte Yasin Kralı kurtarmak için bir şeyler yapmak zorundasın yani.
<laughs> Emrullah, şu anda Yasin Krallığı yazınca YouTube'da çıkıyor mu?
Bizde hiç internet yok ki. Babam da gidiyor. Yani şu anda şöyle söyleyeyim. Kısacası o kanalı bir şekilde kurtarmamız lazım. Yok. Biz de Türk birlikte çok büyük davalara karşı yaşadık ama bizde de fazla gidiyorlar. Biz de bir
Mesut Sarısı Bey'in toplam abone sayısı 2800 falan ve 2500'e gidince 300 abone kalıyor.
senin 500'ün bile işte senin 800'ün bizim 4 makinesi gerçekten.
Üstelik de profil fotoğrafıma da bir tane fıçı koymuşlar.
Fıçı.
Evet, bildiğim bir fıçı.
<laughs> Ama kimlerin şey yaptığını söylemem lazım ya. Ben bak o diğer kanallarından Arda Papatyan'ı araştır. Oradan bir videosuna ya kanalı çalındı yapmış. Sonra kanalı bir kere kanalı falan çalındı. Bir şey yapmıştı ama bilmiyorum nasıl. Ben de direkt annenden bulmalı. Hayır, hayır kardeş, vallahi sakın yapma.
Yani annenden babandan sonra da annem baban benim. Alo.
Efendim?
Duydun mu?
Evet duydum.
Yani şimdi aileye de normalde söylüyorsun ama ayvayı yedim.
Şimdi Emrullah ne yapmam gerekiyor?
Sen başka kanallarına bir gir ilk başta.
Evet.
Şimdi oradan Adem Papazyan diye birini araştır.
Tamam anladım işte. O dediğin kanalı araştıracağım, diyeceğim ki YouTube kanalım çalındı diyeceğim.
Tamam.
Ne yapmam gerekiyor diyeceğim.
He.
İşte bu kadar.
İşte onu yapacaksın.
Peki Emrullah üzüldün mü, sevindin mi?
Orada ben üzülürüm abla şimdi yani. Nasıl diyeyim? Kendi paramın üzerine alsın.
Ama gerçekten Emrullah Malatya'nın en büyük YouTube kanallarından biriydim yani.
Aynen 100.000 abone varsa ben anlamadım. Yoksa düşündüğüm şey olabilir mi? Eğer gerçekten en büyük kanallarından birisiysen Yasin. Belki de Malatya'da birisi bunu yapmış olabilir.
Malatya'nın en büyük YouTube kanalı Malatya Salih Deniz. 46.000 abonesi var.
Yok amına. Sen kaç yaşındasın?
2005 2600 600.
Ben de ne büyük bir söyle. Sen ilk seviyeye girmişsin ha.
Ama Emrullah öyle deyip geçme. En çok izlenen shorts yani kısa videolar anlamında yani Malatya'daki en çok izlenen videolar bana ait, kısa videoları.
Yoo, yemin et lan.
Gerçekten.
Senin şimdi o 10.000 izlenen bir video vardı ya.
Evet.
İşte 10.900'ü geçiyor mu?
Yani ne?
O video 10.900'ü geçiyor mu?
Yani şu anlık 11.000 olana kadar 10.000 10.000 diye yazıyor.
Ya kanalın kanal tanıması orada analizler yapmışlar. Orada saniyede bir izlenme artıyor mesela.
Ama Emrullah aylık izlenmem bayağı düştü bu arada.
Kaç ki?
Aylık izlenmem daha Aralık ayında 53.000 falanken şu anda 4.000 falan.
Benimki ne? Ulan var ya öyle bir şey olmuş ki. Şimdi kanalda bir şey yapamıyor mu?
Yapamıyorum.
Alo.
Ve videolarımı gizlemeye devam ediyorlar. Siliyorlar mı, gizliyorlar mı onu da bilmiyorum.
Yasin ben ne?
Videolarımı sildiler mi onu da bilmiyorum.
Kaç? 600 bin falan vardı.
Evet.
O analizi ben gerçekten diyelim ki ben yapsam bir şey dedim benim ya o videoda kalsın.
Şu bütün araba geçiyor benim eski kanalım da kapanmıştı. O kapandaydı. Bu çaldılar resmen. Şerefsizler. Ulan bu bulduğun aracı şerefsiz. Gördüğüm uçakla falan gitmişti. Vallahi bu bilgileri değil. Ben de anlattım. Neyse şaka bir yana gerçekten bu işi bir şekilde halletmem lazım.
Evet arkadaşlar, Emrullah yarım saat aradan sonra tekrar arıyorum. Şimdi YouTube kanalımı kurtardım ama birkaç tane videomu silindiğini söyleyeceğim. Bakalım ne tepki verecekler. Kesinlikle üzülecekler ama en azından kanalıma geri alınacak. Alo.
Efendim? Kurtarabildin mi?
Kurtardım da birçok videomu silmişler.
Kaç video var?
Yani 100 tane, yani 100 tane falan videomu silinmiş. Birkaç tane shorts.
Peki abone düşmedi.
Abonem aslında her gün düşüyor ama
Peki en son nereden en az izlenenlerden mi?
yani en son yüklediklerimi silmişler.
He tamam iyi. Oh be. Ulan var ya en kurtardı da nasıl kurtardı peki?
Yani şey yaptım. YouTube Studio'dan YouTube'a yazdım işte. YouTube yarım saat aradan sonra verdi işte YouTube kanalıma.
He tamam. Ha. Ha bizim hayatımız iyi oldu. Peki. Başımıza gelecek. Yani ben bir Nisan şakası yapmış ha. Vallahi yani hala benim de bir insan şakası ya olay yaptığım bir şey oluyor ve şeytan bana diyor resmen. Ama gerçekten bence de yani neyse. Abi hayırlı olsun diyelim. Bundan sonra daha dikkatli ol. Şifreni daha doğru düzgün yap diyelim.
Ama Abdülkadir 500 izlenme kaybettim şimdiye kadar, 500.
Neydi? Onlar?
Toplam izlenme olarak.
Ha YouTube abi. Peki şey söylediler mi kimsenin falan yani?
Kim olduğunu yani söylemedi ama bir hacker grubu galiba.
Ha?
Büyük ihtimalle hacker grubu ama adını söylemedi.
Hı, tamam.
Emrullah bu arada sana bir şey söyleme zamanı geldi.
Vay vay. Ben şeyde
1 Nisan!
Yasin.
Efendim.
Bir köye gel hele. Yani insan 40 yılda bir doğru söyledi yani. Bu Aa, söylediği hayatta görünmez. 100 videosunu silmişler değil mi ya?
Silmediler.
Değil ya, silmişler zaten ya.
Hepsini sadece kendim gizliye çektim.
Bu şanslıydı valla. Yoksa o kadar bakardık. Orada sana bir
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Zaten 1 Nisan şakası olduğunu söylediğim için zaten öyle bir sinirlendiler ki zaten sinirlenmeleri normal yani. Kandırmış olurum genel olarak. Ama olsun, güzel video oldu. Bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.